Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kokar'a gidiyoruz. Kokar aslında çok güzeldi. Ondan sonra kötüleştiğini, pisleştiğini söylediler. Ondan sonra da geri düzeldiğini söylediler. Biz de şimdi onu bir kontrol etmeye gidiyoruz. Yani Kokar'ı çok fazla bilmeyebilirsiniz, evet. Ama biz size bu videoda göstereceğiz arkadaşlar. Ben de bilmiyorum normalde, babam biliyormuş. Şurada Kokar yazıyor mu?
Yılankale, Küçük Burhaniye, Büyük Mahmut. Ha, Kokar yazıyor. Şifalı su 2 kilometre.
Kokar arkadaşlar bakın.
Evet, şifalı su 2 kilometre diyor. Biz buralara ateş bisikletle gelirdik. Evet, küçükken.
Küçüksün tabii baba.
Yüzmeye gelirdik. Çok güzel suyu vardı, çamuru vardı.
Çamuru.
Evet, çamuru çok şifalıydı yaralara falan.
He, suda oluyormuş.
Evet.
Öyle oluyormuş biliyorum.
Buranın ismi niye Kokar biliyor musun?
Çünkü çok kokuyor.
Evet, haşlanmış yumurta gibi kokuyordu. Kaynak suyu iyi su ya, şifalı su olunca aynı pişmiş haşlanmış yumurta gibi.
Evet, şu an bilim insanını dinliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şöyle şey.
<laughs>
Burada tavuk çiftliği.
Tavuk çiftliğiymiş.
Tavuk ve yumurta besi işleri yapılıyor burada.
Bakın. Şöyle tam gösteremiyorum. Ben de ön taraftayım ya.
Burası da kum ocağı.
Kum ocağı şurası.
İki tane kocaman dağ vardı burada.
Burada iki tane kocaman dağ varmış arkadaşlar.
Evet, dağı bitirdiler. Zaten Kokar o yüzden bitti. Buradaki yapılan patlamalar suyun akış yönünü değiştirdi.
Evet, bilim insanı biraz daha bir şey öğretti bize.
Suyun akış yönü değiştirince su gelmedi. Su gelmeyince artık kimse gitmedi. Kokar'a bakım da olmadı. Sonradan geri su geldi dediler ama bilmiyorum. Şimdi kontrol edeceğiz, bakacağız.
Aha. Oo, şu dağ çok güzel değil mi arkadaşlar ya?
Bak onu da yavaş yavaş parçalamaya başlamışlar. Öbür tarafı bitirdiler. Şimdi orayı bitirecekler.
He, evet. Yıkmışlar şuraya arkadaşlar normalde.
Evet, Kokar'a geldik arkadaşlar.
Burası kokarmış.
Sol taraf. Evet, şurası.
Sol taraf.
Evet arkadaşlar, Kokar'a geldik. Ama tamamen yapıldığı, edildiği asparagas habermiş. Aynı yine rezil durumda. Bir defa daha gelmiştik. Aynı yine böyle rezil durumda. Burası çok güzeldi arkadaşlar. Kaynak suyu vardı. İnsanlar gelir piknik yapar, serin buz gibiydi. Evet, burası Kokar.
Tamam baba bir dur. Arabayı durdur. Şöyle camı açayım göstereyim bari.
Evet arkadaşlar, burası Kokar havuzlu, çok güzel. Yukarıdan kayalardan su geliyordu.
Ama artık onun şeyi bozulmuş.
Evet, bozulmuş, su yok. Kokar yok. Yani Kokar'ın eski haline geldiği, güzel olduğu haberleri tamamen yalan. Evet, şimdi eve geri gidiyoruz.
Evet, geri gidiyoruz. Yani arkadaşlar Kokar güzel bir yermiş ama önceden işte.
Önceden.
Videomuz bu kadardı. Baba bu sefer Yılankale'ye gidelim mi ya? Boşuna gelmek istemiyor mu?
Tamam ama İrankale'ye çıkamayız. O yola gider geliriz, olur mu?